1930'ların ortalarında Park Otel'de Mustafa Kemal Cumhurbaşkanı bir gece otele gitmiş. İşte orada eğleniyor, içiyor arkadaşlarıyla beraber. Yatsı ezanı okunurken Park Otel'in restoranının caz bandı orkestrası susuyor. Böyle hani müziği, parçayı da yarıda keserek susunca doğal olarak bilmiyor Mustafa Kemal. Soruyor, diyor ne oluyor? İşte paşam diyorlar, yani bu otelin ve orkestranın adetidir. Hemen yanımızda bir cami var. Bu camide Ayazpaşa Camisi bu. Ezan okunmaya başlandığında o ezana hürmeten orkestra susar. Ezan bittikten sonra kaldığı yerden devam eder. Çok kızıyor çünkü. Emir veriyor. Sabah ezanı okunmadan önce yataklarından kaldırılarak getirilmiş İstanbul Belediyesi'ne bağlı işçiler tarafından Ayazpaşa Camisi'nin minaresi takip eden saatler içerisinde yıktırılıyor. Buradaki fişlerin arasına girmemiş ne hikmetse. Heybeliada'da Deniz Harp Okulu kışlası içerisindeki camiyi, yani Ayazpaşa Camisi'nin sadece minaresi yıktırıldı. Heybeliada Deniz Harp Okulu içindeki caminin minaresiyle beraber komple kendisi yıktırıldı. Doğrudan doğruya gene dönemin Cumhurbaşkanı Atatürk'ün emriyle. Sonra arkadaşlar Ayazpaşa Camisi'nin minaresi Şefik Oktay, Son Sadrazam Ahmet Tevfik Paşa, sayfa 102. Demokrat Parti iktidar olduktan sonra o minare yeniden inşa edildi. Bugün o şekilde namaz kılınmaya devam ediyor. Evet, bir diğer başlığa geldik. Camiler tahıl ambarına çevrildi. Nuri Çolakoğlu hazırlayan Kasım 1938 Dünya Basınında Atatürk, sayfa 334. The Japan Times gazetesinin 13 Kasım 1938 tarihli nüshasından diyor ki Atatürk camileri tahıl ambarına çevirdi. Bilal Şimşir, Atatürk'ün Hastalığı, Türk Tarih Kurumu yayınıdır. Sayfa 212. İngiliz gazetesi, adını almamışım, diyor ki Mustafa Kemal camileri hububat deposu yaptı. Münevver Ayaşlı Dersaadet, sayfa 142 diyor ki Konya Alaaddin Camisi hububat deposu oldu.